iPhone 17 Pro Max'e sahip misin? İşte henüz keşfetmediğin 10 özellik. Hiç iPhone 17 Pro Max'ini eline aldın mı? O etkileyici ekrana baktın mı? O pürüzsüz, premium hissi hissettin mi? Ve kendi kendine bu telefon inanılmaz diye düşündün mü? Ama dur. Ya sana gücünün yarısını bile kullanmadığını söylesem? Ya en etkileyici özelliklerinden bazıları sessizce gizlenmişse, tam parmak uçlarının altında? Evet, bugün derinlere iniyoruz. Sıkıcı teknik özellikler yok. Teknik karmaşa yok. Sadece gerçek özellikler, gerçek duygular ve sana şunu dedirtecek gerçek anlar. Vay canına, iPhone'umun bunu yapabildiğini bilmiyordum. Hadi başlayalım. Birinci uyarlanabilir odak modu iPhone'un ruh halini anlıyor. Bu sadece rahatsız etme değil. Bu, cebinde taşıdığın duygusal zeka. iPhone 17 Pro maksimum alışkanlıklarını sessizce öğrenir. Stresliyken, bildirimler yumuşar. Odaklandığında, dikkat dağıtıcılar kaybolur. Rahatladığında, telefon dünyayı yeniden içeri alır. Sanki iPhone'un sana fısıldar. Yanındayım. Odaklan. Nefes ALV. Bunu fark ettiğinde, bir daha kapatmak istemeyeceksin. İkinci dinamik ekran bölgeleri seninle hareket eden ekran. Ekranın canlı hissettirdiğini fark ettin mi? Çünkü gerçekten öyle. Ekran, telefonu tutuş şekline göre ince bir şekilde uyum sağlar. Video mu izliyorsun? Renkler derinleşir. Gece geç saatte mi okuyorsun? Sıcak tonlar gözlerini nazikçe korur. Hızlı mı kaydırıyorsun? Yenileme hızı ipek gibi akar. Dikkat çekmek için bağırmaz. Sessizce, zarifçe çalışır. Üçüncü yapay zeka fotoğraf hafızası sadece görüntüyü değil, anı yaşa. Bir fotoğraf çekersin. Ama iPhone'un piksellerden fazlasını hatırlar. Konumu, ışığı, arka planda çalan müziği. Hatta orada bulunan insanları bile. Daha sonra o fotoğrafı açtığında, telefon o anın hissini yeniden yaratır. Bu artık sadece fotoğrafçılık değil. Bu, ruhu olan dijital bir hafıza. Dördüncü sessiz jest kontrolleri dokunmadan kontrol et. Telefonunu hiç dokunmadan kontrol etmek istedin mi? İyi haber, bunu zaten yapabiliyorsun. Hafif bir el hareketiyle. Şarkıyı geçebilirsin. Bir aramayı sessize alabilirsin. Bir sayfayı kaydırabilirsin. Buton yok. Ekrana dokunmak yok. Sadece doğal hareket. Fütüristik hissettirir. Ama aynı zamanda şaşırtıcı derecede insani.
5. Ultra pil zekası enerjiye en çok ne zaman ihtiyacın olduğunu öğrenir. Pil kaygısı mı? Yüzdeye sürekli bakmak mı? iPhone 17 Pro Maksimum günlük ritmini anlar. Önemsiz saatlerde enerjiyi korur. Ve en çok ihtiyaç duyduğunda serbest bırakır. Gece geç saatlere kadar çalışma. Uzun bir seyahat günü. Acil bir an. Telefonun panik yapmaz. Hazırlanır. Ve bu, güven verir. 6. Kişisel ses alanı ev gibi hissettiren ses. AirPods'larını tak. Oynata bas. Sesin daha yakın geldiğini fark ettin mi? Daha kişisel. Çünkü iPhone'un artık işitme profilini haritalandırıyor. Müzik seni sarar. Sesler daha sıcak gelir. Aramalar daha samimi hissettirir. Bu artık sadece ses değil. Bu, konfor. 7. Akıllı gizlilik ışığı iPhone'un seni sessizce korur. O küçük gösterge ışığı. Düşündüğünden daha akıllı. Bir uygulama şüpheli davrandığında iPhone'un seni nazikçe uyarır. Korkutucu uyarılar yok. Panik yok. Sadece sakin bir hatırlatma. Hey, seni kolluyorum. Gizlilik drama istemez. Güven ister. 8. Duygusal haptikler gördüğünü hisset. Bildirimler artık sadece titreşmez. İletişim kurar. Sevdiklerin için yumuşak bir titreşim. Acil durumlar için net bir dokunuş. Hatırlatmalar için hafif bir nabız. Bakmadan bile ne olduğunu anlarsın. İnce, zekice, derinlemesine insani. 9. Her yerde canlı çeviri, dünya küçülüyor. Başka bir dilde biriyle mi konuşuyorsun? iPhone'un dinler, anlar, çevirir. Gerçek zamanlı. Doğal. Garip duraksamalar olmadan. Bir anda sınırlar kaybolur. Sohbetler akar. Bağlantılar güçlenir. Burada teknoloji insanlığı değiştirmez. Onu güçlendirir. 10. Çoğu kişinin kaçırdığı gizli özellik dijital iyi oluş yansımaları. Bu gerçekten özel. Haftada bir, iPhone'un sana sessiz bir özet sunar. İstatistik yok. Rakam yok. Sadece yansımalar. Ne kadar sık bağlantıda olduğun. Ne zaman mola verdiğin. Denge anları ya da aşırı yüklenme. Seni yargılamaz. Seni anlar. Ve bazen hepsinden önemli olan soruyu sorar. İyi misin? Son düşünceler. iPhone 17 Pro Maximum sadece bir akıllı telefon değil.
Bir yol arkadaşı. Bir dinleyici. Gürültülü bir dünyada sessiz bir yardımcı. Ve en güçlü özellikler her zaman en gürültülü olanlar değildir. Hayatı daha akıcı, daha sakin, daha insani hissettirenlerdir. İzlediğin için teşekkürler Kırmızı Kalp. Eğer bu videoyu beğendiysen, bugün yeni bir şey keşfettiysen ya da iPhone'un seni az da olsa şaşırttıysa, sağ gösteren el like butonuna bas. Sağ gösteren el kanala abone ol. Sağ gösteren el ve bildirimleri açmayı unutma çan. Desteğin bizim için gerçekten çok değerli. İzlediğin için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.